Hazır. Fırlat! Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yapımı çok basit ama bir o kadar da eğlenceli. Aynı zamanda çok heyecanlı bir oyunla karşınızdayız. İşte malzemelerimiz. Bir adet kağıt bardak, bir adet balon, makas ve bant. Tabii ki bunlarla oynamak için de pinpon topu ve kağıt bardaklar. Önce kağıt bardağın altını kesip çıkartıyoruz. Sonra balonun alt tarafından bir parça kesiyoruz ve bardağa geçiriyoruz. Balon çıkmasın diye etrafını sıkıca bantlıyoruz. Balonun ucuna da bir düğüm atıyoruz. İşte hazır. Hadi oynayalım mı? Bardaklardan kule yaptım ve yıkmaya hazırım. Bakalım kaç tanesi yıkılacak. Hazır. Fırlat! Süper! Bir kez daha. Uh-oh! İki tanesi gitti. Son atış. Huhu! Harika! Arkadaşlar bu oyunu evde ailenizle şu şekilde oynayabilirsiniz. Kağıda farklı büyüklükte delikler açıp en küçüğe en yüksek puanı, en büyüğe en düşük puanı yazabilirsiniz. Topu deliklere doğru atmaya başlayın. Bakalım en çok puanı kim toplayacak? Arkadaşlar oyunumuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.